Zikrin hakikatine ulaşıldığının işareti, ilahi emir ve yasaklar konusunda Allah-u Teala'yı unutmamak, onun emrini gereğince yerine getirmektir. Eğer böyle değilse kişinin yapmış olduğu zikir, nefsinin konuşmasından başka bir şey değildir. Şu halde zikre dikkat etmek demek, Hak Teâlâ'nın ve insanların hukukuna dair zahiri ve batini günahlardan tövbe-i nasuh ile tövbe etmektir. İbn Ömer radıyallahu anhuma'dan rivayet edilmiştir. Bir kere biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber namaz kılarken, o anda topluluktan biri şu zikri dedi. Allah'ı son derece tekbir ederim. Allah'a çokça hamd ederim ve sabah akşam Allahü Teala'yı tesbih ederim. Bütün noksan sıfatlardan tenzih ederim. Bunu duyan Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, o sözleri söyleyen kimdi diye sordu. O kişi de bendim ya Resulallah diye cevap verdi. O zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu kelimelere şaşırdım. Çünkü gök kapıları bu kelimeleri kabul etmek için açıldı buyurdu. İbn Ömer radıyallahu anhuma şöyle demiştir. Resulullah aleyhisselam'dan bunu duyduğumdan beri bu kelimeleri hiç terk etmedim. Zikrin şartlarından biri de kişinin isteğinde sadık ve samimi olmasıdır. İstek kemal noktasında olmalıdır. Nihayet bu kemal ile kişi kendisini manevi yolculuktan alıkoyacak, meşgul edecek her şeyden kaçar, nefret eder. Hatta sadece Hak Teâlâ'nın zikriyle meşgul olabilmek için kendi varlığından bile kaçmak isteyebilir. Yalnızca tasarruf sahibi kamil bir şeyhten izin ve telkin alınması halinde zikirden tam fayda sağlanabilir. Bu şekilde velayet sahibinin çeşitli telkin ve tasarruflarıyla talipte yeşeren hakiki zikrin tohumu tam anlamıyla velayet meyvesine dönüşür. Seyyid Sıbgatullah Arvasi Hazretleri nefsin ahvali ve onunla mücadele hususunda şunları söylemiştir. Nefsle mücadele, onu öldürmek demek, onun teslim olması, Rabbinin emirlerine itaat etmesi ve kötü sıfatlarının iyilerle değişmesi demektir. Yoksa bazılarının zannettiği gibi nefsi öldürmek demek, onu tamamen yok edip ortadan kaldırmak değildir.
Nefs kemal derecesine ulaştığında hayırlı işler yapmaya iştiyak duyar ve sahibini hayra yönlendirir. Bu ise nefsin ölmesiyle değil, bedende kalmasıyla mümkün olabilir. Nefs, yaratılış itibarıyla baş olma, liderlik yapma isteği duyar. Latifeler ise fena makamına yükselmeden önce nefsin emrindedir ve ona şer yolunda hizmet ederler. Ancak latifeler fena makamına ulaştıklarında kendi başına kalır. Bu ise nefsin tabiatına aykırıdır. Bunun için sabredemez ve letaiflerin peşinde onların makamına çıkar. Burada da eskiden olduğu gibi yine onların reisi olur, fakat bu defa onlara iyiliği emreder. Hususi ve umumi çevrede sorumluluğu üzerinde olanlara karşı adaletli davranmaya, onları korumaya ve denetlemeye dikkat et. Çünkü Allah-u Teala seni onlardan sorguya çekecektir. Zira her çoban sürüsünden mesuldür. Hususi olarak sorumluluğu üzerinde olanlardan kastım yedi azandır. Bunlar dil, kulak, göz, mide, cinsel organ, el ve ayaklardır. Zira bu azaları Allah senin sorumluluğuna vermiş ve sana emanet etmiştir. Sana gereken onları Allah'a karşı isyan etmekten alıkoyman ve onun ibadetinde kullanmandır. Çünkü Cenab-ı Hak bu azaları kendisine ibadet edesin diye yaratmıştır. Bunlar Allah'ın sana bahşettiği en büyük nimetlerdendir. Bu azaların şükrü onlarla Allah'a ibadet etmen ve bu azalarla ona isyan etmemendir. Eğer bunu terk edip yapmazsan Allah'ın nimetine nankörlük etmiş olursun. Şayet Allah-u Teala bu azaları senin hizmetine ve emrine vermeseydi, bunların hiçbiriyle Allah'a isyan etmeye bile gücün olmayacaktı. Bu azalarınla Allah'a karşı gelmek istediğinde, onlardan her birisi sana hal diliyle, "Ey Allah'ın kulu! Allah'tan kork ve beni Allah'ın haram kıldığı şeyleri yapmaya zorlama" der. Azalarınla Allah'a isyan ettiğinde ise Allah'ın huzuruna dönüp, "Ey Rabbim! Ben onu bundan men ettim ancak o kulak asmadı. Ben onun yaptığından uzağım" der.
Allah'ın huzurunda durduğun zaman bütün azaların onlarla yaptığın iyiliklerin ve kötülüklerin şahidi olarak lehine veya aleyhine konuşacaklar. Cenab-ı Hak şöyle buyurmuştur. Allah'tan geri çevrilmesi imkansız bir gün gelmezden önce Rabbinize uyun. Çünkü o gün hiçbiriniz sığınacak bir yer bulamazsınız, itiraz da edemezsiniz. O gün ne mal fayda verir ne de evlat. Ancak Allah'a kalbi selim, temiz bir kalp ile gelenler müstesna. Umumi olarak sorumluluğu üzerinde olanlardan maksadım ise, Allah'ın seni onlara bakmakla yükümlü kıldığı çocuk, eş ve kölelerdir. Bunların hepsi senin sorumluluğundadır. Sana gereken onları Allah'ın ibadetten farz kıldığı şeyleri yerine getirmeye yönlendirmek ve haram kıldığı şeylerden sakınmalarını öğretmendir. Onların farzlarını terk etmelerine ve haram işlemelerine müsamaha göstermekten sakın. Onları ahiret saadetine eriştirecek ve kurtaracak şeylere çağır. Onlara güzel terbiye ver, kalplerine dünya sevgisini ve arzularını ekme. Yoksa onlara kötülük etmiş olursun. Rivayet edildiğine göre insanın ailesi ve çocukları Allah'ın huzurunda onun yakasına yapışırlar ve şöyle derler: Ey Rabbimiz! Bu kişi bize senin bizim üzerimize farz kıldığın hukukunu öğretmedi. Bizim hakkımızı ondan al. Ailene adalet ve faziletle muamele etmeye dikkat et. Adalet demek, Allah'ın senin üzerine vacip kıldığı nafaka, elbise ve iyilikle muamele etme gibi haklarını yerine getirmendir. Yine birbirlerine zulüm etmelerini engellemen, onlardan zalim olanlardan mazlumun hakkını alman, senin üzerine vacip olan adalet haklarındandır.